Bir elektrikli yılan balığı, karnında elektrik üreten 3 organa sahiptir. Bu organlar bir yılan balığının vücudunun 1/5'ini oluşturur. Hayvanın düşük voltaj veya yüksek voltaj vermesine ya da elektrolokasyon için elektrik kullanmasına izin verir. Başka bir deyişle, bir yılan balıklarının sadece %20'si hayati organlarına ayrılmıştır. Ana organ ve hunter organı, hepsi bir anda boşalan minik piller gibi davranan yaklaşık 5000 ila 6000 elektrosit veya elektroplak özel hücrelerinden oluşur. Bir yılan balığı avını algıladığında, beyinden üretilen sinir dürtüsü elektrositlere ulaşır ve iyon kanallarının açılmasını sağlar. Kanallar açıkken, sodyum iyonları içeri akar, hücrelerin kutuplarını tersine çevirir ve bir batarya gibi elektrik akımı üretir. Her bir elektrosit sadece 0,15 volt üretir, ancak tehlike anında hücreler 2 milisaniye boyunca 1 amper elektrik akımı ve 860 Watt'a kadar şok üretebilir. Yılan balığı elektrik tahliyesinin